Aa, ay. Kim şarkı söylüyor ya acaba, bakalım. Ha, Alice'miş.
Who are you? Why are you here?
Ee, buraya eski bir arkadaşımın mekanına geldim sadece.
You go back and rest. We'll talk again later.
Pekala.
It's only for a few hours.
Aa, çok sıkıldım burada.
No need to worry.
Ha?
I won't go far.
Aa, Baldi Boris ne konuşuyor acaba?
I'll be back as soon as I can.
Tamamdır. Ha? Lan ne yapacağım bana? Ya, sana bir soru soracağım. Ne olur bir şey yapma bana. iki artı iki kaç eder? Oh elim. Ha, iyi çizdim yalnız.
Here, you must be hungry.
Evet, çok açım ya. Bakalım neymiş. Ha? Ulan gene mi bu ya? Hiç sevmiyorum bunu da. Hı? Bunu nasıl yemezsin? E çünkü aç değilim ondan. Aa! Aa!
I know you're watching me. It's just a little creepy.
Aa, ne olur Alice.
Let me show you something. I held up the glass, looked through, and on the wall behind me was a hidden message.
O, bu ne lan? Bakayım. Fotoğraf mı çekiliyor bundan? Aa, bir şey yazıyor. Oo.
That was really stupid, Thomas.
Aa, elim gitti.
We have to move on.
Aa, o, ne oluyor? Deprem mi oluyor? Ne oluyor? Hayır.
I'm sorry.
Ne yapacağım? Beni mi kurtaracaksın? Evet. Dermişim gidiyoruz. Ne? Hadi güle güle. Ulan beni kurtarın. He, bakalım nasıl kaçacağız burada. Aha. Burada bir şey var. Ha, buna mı dokunacağız? Bakalım. Oha! Ben kaç gündür tuvaletimi tutuyordum. Meğerse burada varmış. Burada bir şey olmalı. Bakayım. Yok.
Two thousand years later.
Sonunda bir boru buldum. Ha, şununla kıralım. Lan kırılmadı. Evet, gidelim. Lan, lan bakayım. Gerizekalı herif. Ay, ay, durun bekleyin beni. Ulan niye beni beklemediniz? Aa, burada bir tane şey var. Çevirelim lan. Gitti lan. Tam gidememiş. Bir daha hadi yürü git. Ah lan. Hadi. Oh. Fotoğraf, şu fotoğraf makinesiyle bir bakalım ya. Ee, bir şey yok. Aa, şöyle bir bırakalım. Lan. Ulan bu gitti. Ha, tekrar deneyelim. He, bakayım. Ha, bu sefer buradaymış. Hadi gidelim o zaman. Ha, ne yazıyor burada? Değişik bir şey yazıyor lan. Ha, hadi gidelim. E, rahat gitsene oğlum, hadi. Hadi. Oo, hadi git. Ee, e bakayım ha, bir şey yok. Hadi git.
Hmm, la bakalım. Aha oradalar. Şşt, alo. Lan bir şey oldu. Bu ne? Mürekkep herhalde. Ha kıracağım lan. O ne lan? Amanın bu ne? Ben de eli. Eyvah! Lan çabuk gidin buradan. Lan. O. Ne oluyor lan? Eyvah! Ben de eli lan. Lan olamaz. Gene mi lan? Hadi yürü git. Lan! Lan! Lan!
Two thousand.
Lan! Oh sonunda ya. Kaç saattir gidiyorum. Oh, lan neredeyim ben? Oh, bakayım. Oh düştüm. Hmm, bakalım buraya da bir. Aa, burada bir şey mi var? Canavar yok. Hadi canım. Bakalım. Oh, seni gidi pislik seni. Ben öldüm mü zannediyordun? Direkt dirildim ben zaten. Lan vurma. Gel lan buraya. Ha, senin, senin ölme vaktin geldi. Ha, yiyorsa öldür. Ah gözüm. Oy hop ya oy. Hop oh yüzüm. Ha, hadi yakala yiyorsa ha. Ee, gel lan buraya. Gel lan gel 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 gel. Nerede? Oo! Hayır, maskesini yapamam. <laughs> Lan çok mu kalbini kırdık ya acaba? Bir gidelim. Özür dilerim kardeşim. Kardeşim iyi misin? Ah, seni gidi ahmak. Hemen duygu sömürgesine inanıyorsun. Tam bir gerizekalısın. <laughs> Ha, kafanı koy be. Piş, piş, piş. Şimdi uyku vakti. E, o. O. Sağ ol Baldi Boris. Al bakalım şunu yakala. O ayım. Ah. Ver şunu ya. Heh. Oha, ne ara geldiniz lan? Eyvah, bir şeyler geliyor. Lan. Oha, uya uya. Oo, öldürün öldürün öldürün. Hadi. Ay. Tamam ablacığım. Oo, uya. Öldürün öldürün öldürün. Uya. Ha, o. O lan boruma ne oldu benim? Ben ölümsüzüm kardeşim. Ne abi, özür dilerim. O. Ha, çok kolay. Öldürün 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 öldürün.
Ah, şunu yedirelim. <gasps> Hadi siz önden gidin. Yolu siz biliyorsunuz sonuçta. Ah, siz biliyorsunuz. Ah, oh. Ulan. Ah, film. Ah, açılış. Ha, şuraya birkaç boru toplayacağız. Ha, burayı hatırladım. Gördün mü? Öyle öyle. Ah, şunu indirelim. Oo, bu, burası ne böyle ya? Gidelim. Lan. Lan bu gene mi bu kasap çetesi? Lan ölmedi mi bunlar? Ha, buradan gideceğiz herhalde. Hmm, bu duvarda çatlak var. Ne ne bu? Ha, kimse yok yani. Oo. <laughs> O. Ha, bakalım. Aa, Joey'dir ev mi? Joey beni mi bekliyor? Lan burada yokmuş. Ulan bu Joey beni kandırdı ya. Ya. Bu da ne? Aa, buradan mürekkep alacak. Yeah. Ay, yoruldum. Ha, ne geliyor? Ha, bu geldi. Yeah. Bendy. Ha, Bendy geldi lan. Ne olur. Aa, gitti. Ha, gidelim bakalım. Aa, bu ne lan? Bu herhalde simülasyon hatası. <laughs> Gidelim. Ha, ha? Burada bir işi mi vardı az önce? Az önce nereye kaydı bu? Allah Allah. Neyse gidelim. <gasps> Ucuz kurtardım. Aa, bak. Aa. Ay. Ay. Ah, bir tane daha geldi. Hop alalım şunu. Gidelim bakalım. <gasps> Lan. Ha, bu ne ya? Bu niye böyle ses çıkıyor? <gasps> Eyvah, merhaba. Açıl açıl lan. Çabuk. Allah Allah. Nereye kayboldu bu ya? Nerede bu? Gerizekalı. Ha. Ha, bunları topladık. Hepsini bir... Uy, ah. Hadi götür götürelim. Ha, takalım takalım. Ee, ne değişti? Ha, orada ne ses dönüyor? Ha, burası açılmış. Vay anasını. Hmm, burada kutular var. Aa, şunu dinleyelim. Ha, ne çıkabilir? Ha, bu güzelmiş aslında. Ha, bu kutuda ne var bakalım? Ee, bir şey yok. Bu ne?
Looks like whatever was here was taken long ago.
Lan! Ulan siz ne ara ışınlandınız?
You should try it.
Ee, burayı mı kıracağız?
Probably through that door. I'll need three gears, a crowbar.
Ee, nasıl kıracağız peki? Lan! Uya! Ulan elim gitti gene.
Ha, oha, burası ilk baştaki yer değil mi lan?
Quiet.
Hayır.
Don't make any noise.
Lan, ne oldu? Sen ha? Hadi gidelim. Lan yavaş yavaş gidin lan biraz. Ölüm. Oha. Ölüm mü? Ölüme gitmez buraya, gidelim. Oha. Burası ne lan böyle?
Can't. If we go in there, well, a drop of water in the ocean is rarely seen again.
Okyanus dediğim büyük olur. Ot, ot. E, ne oldu lan? Siz nerede, niye gelmiyorsunuz? Hayır, gitti arkadaşlarım. Ha, içeriye girelim. Biraz tiksindim buradan. Ha, gidelim gidelim. Ah, kapı var. Açalım o zaman. Aa, geldik. Oha, bu ne? Bakalım ne dinleyeceğiz. Oo, gene uzun bir şey dinleyeceğim ya. Ha, tamam. Bu ne? Aa, bir tane kaset var. Son mu? He, onu alamazsın. Ne? Kim konuştu? Şey yok ya. Ne var orada? Ee, lan? Ee, böyle... <gasps> Oo, oo. Ah, çok fena lan. Bu Bendy ne böyle? Oha, canavar olmuş bu. Ah, evet, şunu indirelim. Başka e, nerede var? Ulan çok ucuz kurtardım. Ha? Aa, nerede nerede? Hop. Lan! Lan! Ay, ucuz kurtardım. Bakayım. Lan! Ah, şunu da indirdik. Ee, başka nerede kaldı? Aha, bakalım. Aa, karşımda. Ne? Tüh. Ee, hepsini çekmişim. Oo, lan. Ha, bir tek şu kalmış. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Aa, bir yer açılıyor herhalde. Aa, burası ne böyle? Ha, gidelim şu vanayı çevirelim. Ne oldu? <gasps> Oh, yüzüm gel buraya. Hop, gel küçük lan. Ah yüzüm lan. Ah, bir tanesi tamam. Ha, öbürlerine de böyle. <gasps> Gel küçük o. Küçük küçük gel buraya. Oo. Oo, çok fena acıyor. Hop, gel, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Ulan!
Ne oldu? Öldüm mü? Ne oldu? Ha, ölmemişim. Aa, hepsini de yaptık, tamam. Ee, gidelim ha. Evet, burada ne var? Şimdi vakti zamanı geldi. Şunu takalım. Hmm. Hadi bakalım son he. He. Gel buraya. Lan oraya baksana. Ya, şimdi seninle ilgileneceğim. Has! Hayır, hayır yapma, yapma, hayır. Ya, gel buraya. Oo, görüşürüz ben de. Oo, hayır. Oo. Ha, neredeyim ben? Aa, Bendy'yi öldürdük. Ha, gidelim bakalım. Oo, biraz dinleneyim. Bu çizimler ne böyle ya? Acaba ne bunlar? Kim ıslık çalıyor orada ya?
I know, I know. You have questions.
Ha? Aa, bu çoğu değil mi ya?
You always do.
Ne güzel fotoğrafmış.
The only important question is this.
Ne? Çoğu senin yüzünden ne hallere düştüm, haberin var mı lan?
Who are we? I thought I knew who I was.
Bana ne lan? Lan güle güle. Yanlış kapıya girdi. Kaçtın mı? Ne oldu? Lan burası bir tanıdık gel lan, açılmıyor. Haydi ne yapacağız?